Keşan Doğa Çevre ve Kültür Derneği DOÇEK olarak e, voleybol antrenmanlarına ve e, başladık. Çarşamba akşamları voleybol antrenmanlarına ve hazırlık maçları yapıyoruz. Daha sonra e, diğer şehir dışından takımlarla karşılaşacağız. E, burada hem e, kendi aramızda maçlar oluşturuyoruz hem de diğer gelen takımlarla e, maçlar oluşturuyoruz. E, tabii sadece voleybol alanında değil, doğa yürüyüşü ve bisiklet e, faaliyetlerimiz de oluyor. Hafta sonları e, yürüyüşlere gidiyoruz, doğa yürüyüşü yapıyoruz. Salı ve perşembe akşamları bisiklet antrenmanlarımız devam ediyor. Yani Keşan'ın sportif anlamında e, birçok e, noktasında katkı sağlamaya ve sosyal anlamda hareketli bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. E, küçükten büyüğe kadar e, birçok e, arkadaşımız burada spor yapıyorlar ve e, sosyal olarak e, bir araya gelip e, antrenmanlara devam ediyorlar.
Şey mi? Bugün zaten açık öğretim bile var diyorum, beden eğitimi. Gerek yok.